Merhabalar değerli izleyenler, B T C Haber T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Tarihler on altı Mayıs iki bin yirmi üçü ve Salı gününü gösteriyor. on beşte bir canlı yayınla daha karşınızdayız. E, Türkiye tarihi seçimde ilk turu geride bıraktı. Parlamento seçimi tamamlandı elbette ama Cumhurbaşkanlığı seçiminde ikinci tura kalındı. Dolayısıyla bu iki haftalık süreçte hayli önem kazanmış vaziyette ekonomi açısından. Neden? Çünkü, e, bir belirsizlik var şu an ülke yönetiminde. Kimin gelip kimin gideceğine dair. Dolayısıyla, e, borsa, altın, döviz, pek çok enstrüman, e, ve kısaca tanımlayabileceğimiz şekliyle piyasa elbette bu belirsizlik içerisinde kendisine yön bulmaya çalışıyor. Bizler de günlük yayınlarla bu piyasanın nereye doğru yönleneceğini algılamaya ve sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Bugün Volkan Dükkancık'la birlikteyiz. E, değerli Volkan Bey'i, e, yayına alabiliriz. Sizler de kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Çünkü günlük bu yayınlar devam edecek. Volkan Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar, iyi yayınlar Emirhan.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi, e, ufak bir giriş yaptım. Bir belirsizlik ortamından bahsettim. Dün borsa çok ciddi bir düşüşe imza atmıştı. Bugün, e, bir düşüşle başladı ama şu saatlerde baktığımızda yarım puanlık bir kazanım söz konusu. Öncelikle borsa tarafıyla başlayalım. E, çünkü bugünkü başlığımız da o yönde. E, sizce Borsa İstanbul birinci turun ardından nasıl bir tepki verdi? E, sonrasında detaylandırırız ikinci tura doğru.
Evet, e, şimdi e, benim şahsi düşüncem e, artık seçim belirsizliğinin e, ötesinde bir fiyatlama var. E, mevcut statükonun, mevcut ekonomik politikaların devam edeceği yönünde bir piyasa fiyatlaması olduğunu düşünüyorum ben.
Hı hı.
Çok uzağa değil, hemen geçen haftaya döndüğümüzde özellikle haftanın iki, ikinci yarısında borsada çok ciddi bir yükseliş görmüştük. Hatta bankalar tavan fiyatlardan kapanmıştı.
Evet.
E, burada da e, gelen son anketlerin ve Muharrem İnce'nin süreçten çekilmesinin ardından acaba yönetim değişiyor mu? Yeni, daha kabul edilebilir ekonomik politikalar devreye mi girecek beklentisiyle pozisyon olan e, yatırımcılar oldu ve birkaç tane büyük yabancı yatırım fonu da e, giriş yaptı ve kabaca dört buçuk beş milyar T L civarında bir giriş oldu geçen haftanın ikinci yarısında borsaya. Bu haftayla birlikte gelen sonuçlarla birlikte meclis çoğunluğu zaten Cumhur İttifakı'nda kaldı ve aradaki farka bakıldığında da genel beklenti artık Cumhurbaşkanlığı'nın da e, mevcut statükonun devamı şeklinde sonuçlanacağı yönünde. Tabii bunu henüz bilmemiz, kestirmemiz güç. Sadece piyasanın algısından ben şu an bahsetmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla geçen hafta yönetim değişiyor, yeni ekonomik politikalar devreye girecek beklentisiyle satın alanlar dünden itibaren bu pozisyonları net bir şekilde kapatmaya başladılar. Gelen beş milyar bir buçuk gün içerisinde çıktı. E, dün iki buçuk milyar T L civarında bir çıkış olmuştu bu yabancı fonlardan geçen hafta gelen. Bu sabah bu günün ilk yarısında da bu çıkışlar devam etti ve büyük ölçüde alanlar sattı ve piyasa artık yeni bir denge arayışında. Ben bu yeni denge arayışının Emirhan seçim belirsizliğinden ziyade Artık seçim belirsizliğini geride bıraktık ama gelecek ekonomi yönetimi ve uygulanacak ekonomik politikalar noktasında bir belirsizliğin fiyatlamaya başlandığını düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü biz geçtiğimiz üç ay boyunca, hatta yılbaşına kadar gittiğimizde dört buçuk beş aylık süreçte artık bu mevcut ekonomik tablonun politikalarını sürdürülemeyeceği yönünde bir algı oluşmuştu ve bunun karşılığı olarak da borsada satışlar geldiğini gördük. Neydi bu sürdürülmesi zor olan şey? Kur, faiz ve enflasyonun aynı anda kontrol edilmesi bir ekonomik politika içerisinde mü-, çok mümkün değil. Daha önce örneği görülmemiş bir süreç. Biz ısrarla bunu devam ettirmeye çalıştık. Ama nasıl bunu devam ettirmeye çalıştık? Kuru baskıladık. Faizi, e, gösterge faizi sekiz buçuğa indirdik. Ama mevduatlar otuz beş, krediler yüzde kırk faiz seviyesinde. Dolayısıyla ortada güzel bir tablo vardı ama işin arkası öyle değildi. Yani bir noktada bu sıkışacaktı ve artık en sıkışmış noktadayız. Bunu açık ve net söylemek lazım. Muhtemelen yirmi sekiz Mayıs'a, yani ikinci tura kadar mevcut politika devam ettiriliyor olacak. Kur yine bir şekilde baskılanmaya devam edecek. Faizler mevcut seviyesinde kalacak. Borsayı da şöyle düşünüyorum. Hani buradan başladık diye. dört bin dört bin üç yüz bandı çok önemli bir seviye borsa için, Borsa İstanbul için, BIST yüz endeksi için.
Hı hı.
Neden önemli? Burası Ekim iki bin yirmi birde bin dört yüz seviyelerinden başlayan o bir buçuk yıllık yükseliş trend des-, trendinin ana desteği noktası. Ve aynı zamanda iki yüz günlük üstel hareketli ortalamamız. Hani işin biraz teknik, e, yorumuna girdiğimizde iki yüz günlük ortalama neden önemli dediğimizde de burası kabaca son bir yıllık ortalama maliyetlenme bölgesini gösteriyor. Yani yatırımcılar son bir yıldır ortalama dört bin iki yüz dört bin üç yüz civarından maliyetlenmiş. Dolayısıyla fiyatlar bu ortalamaya geldiğinde tekrar piyasaya yeni yatırımcıların gelmesini biz bekliyoruz. Ee, o yüzden ben dört bin dört bin üç yüz bandının önemli bir destek noktası olduğunu düşünüyorum endeks için. Ve bundan sonraki fiyatlamaların evet yirmi sekiz Mayıs'a kadar biz yine dalga boylarının uzadığını göreceğiz. Volatilite zaman zaman hakim olacak. Ama ana pozisyonlanmalar artık seçimi geride bırakıyoruz. Bundan sonra mevcut ekonomik statüko devam edecek mi etmeyecek mi? Yani biz anortodoks diye tabir edilen çok genel kabul görmemiş ekonomi politikalarından biraz daha kabul edilebilir ekonomik politikalara dönecek miyiz, dönmeyecek miyiz? Piyasanın bundan sonra odaklanacağı bu. Burada bir sinyal görmek isteyecek. Ee, benim beklentimi sorarsan faiz tarafında ilk etapta çok bir taviz verilmeyeceği kanaatindeyim. Çünkü orası mevcut statükonun kırmızı çizgisi gibi duruyor. Ama kur cephesinde biraz taviz verilmek durumunda kalacak.
Hı hı.
Biraz orada swaplar açılacak. Daha yukarıda bir kur dengelendiğini göreceğiz bence. Bu az kötü değil, piyasa açısından iyi bile algılanacak.
Hı hı.
Çünkü E, şirketler, özellikle ihracat şirketler artık burasına gelmiş durumda. Kar marjlarından vere vere artık kar edemez duruma ve ihracat yapamaz duruma geldiler. Dolayısıyla ben ilk etapta kurda bir yukarı hareket, sonra enflasyonda ufak ufak tekrar bir yukarı kıpırdanma ve bu ikisinden beslenen sektörlerin desteğiyle borsanın da yukarı yukarı bir yukarı doğru bir kıpırdanma içerisine gireceği kanaatindeyim. Büyük resimde bu ama şunu söyleyeyim, yirmi sekiz Mayıs'a kadar hala biz dönem dönem volatilitenin arttığı süreçleri yaşayacağız. O yüzden temkini elden bırakmıyoruz borsa açısından.
Şimdi sizin kurduğunuz senaryo e, mevcut hükümetin aynı şekilde devam ettiği senaryo. E, yani sonuçta diğer senaryo da bir ihtimal dahilinde. E, diyelim ki yirmi sekiz Mayıs'ta Millet İttifakı e, Cumhurbaşkanlığı seçimini kazandı. Bu sefer parlamentoyla bir e, ikilik doğacak aslında. Bir, e, bir anlaşmazlık doğma ihtimalinden bahsediliyor. Öyle bir durumda sizce ikinci turdan sonra borsanın seyri nasıl olur?
Bu biraz daha sıkıntılı olabilir. E, sıkıntılı olabilir çünkü e, birbirini kilitleyecek bir sürece girerse o taraf, biz daha seçimin üzerinden bir ay geçmeden belki yeni bir seçim konuşmak durumunda kalıyor olacağız Emirhan. Dolayısıyla o piyasanın istemeyeceği senaryolardan biri.
Hı hı.
E, tamamen piyasa gözüyle bakıyorum bu arada sürece. E, o da hani yanlış anlaşılmasın lütfen.
Yok, biz zaten siyaset bilimci değiliz.
E, ve <laughs> aynen öyle.
Ee, ekonomiyi ve piyasayı yorumlamaya çalışıyoruz.
Onu yorumlayanlar yorumluyor. Piyasa fiyatlaması açısından bir belirsizlik yaratabilir. Yani o zaman bir belirsizlik sürecine girebiliriz.
Hı hı.
Çünkü bir yanda hükümet, e, Cumhurbaşkanlığı sistemi, bir yanda meclis. E, bir tarafın aldığı kararları öbür tarafın ayak diremesi gibi süreçler bizi bekliyor olabilir. O biraz piyasa açısından sevimsiz olabilir ve beklenen de şuydu aslında. E, yani hükümet değişirse, ekonomik model değişirse faizler artacak. Faizin artması da borsaya yaramaz. Borsa açısından kötü olur senaryosu bir ara çok dillendirildi. Ben buna ısrarla karşı durdum.
Hı hı.
Şundan karşı durdum. Zaten piyasa faiziyle Merkez Bankası faizi arasında uçurumlar var. Yani Merkez Bankası yüzde sekiz buçuk gösterge faizi, kredi faizleri, mevduat faizleri yüzde otuzların üzerinde. Zaten yeni gelecek ekonomi e, yönetimi faizleri en fazla otuz otuz beş düzeyine çıkaracaktı. Aslında piyasa faiziyle eşitleyecekti. O yüzden borsa açısından ben çok kötümser değildim. Komple meclis tarafı ve Cumhurbaşkanlığı tarafı e, muhalefete geçse ve yeni daha kabul edilebilir ekonomik politikalar düzeyine geçseydik. Ama bu tabloda bir tarafta meclis çoğunluğu farklı, öbür tarafta Cumhurbaşkanlığı farklı e, noktasında farklı seslerin çıktığı ortamda politikalar biraz daha zorlaşabilir. O zaman biz o bekle gör stratejimizi yüzde elliye indirmiş olduğumuz, üç aydır yüzde elli olarak tuttuğumuz hisse senedi pozisyonlarını arttırma konusunda çok acele etmeyecektik ve özellikle kura dayalı enstrümanların portföylerdeki ağırlığının yüksek olmasını tavsiye etmeye devam edecektik. Şimdi ise durum biraz daha eğer e, yani mevcut statüko devam edecekse bu sefer seçim belirsizliğini bir kenara bırakacağız. Ama bu sefer de mevcut ekonomik programın, politikaların devam ettirilemeyeceğini göz önüne alarak burada bir değişiklik görene kadar yine çok agresif bir şekilde hisse senedi ağırlığımızı arttırmayacağımızı söyleyebilirim.
Hı hı. Pekala. Şimdi borsayla ilgili aslında benim sorularım bitti. Başka bir konu başlığına geçeceğim ama hazır borsadayken bir, e, izleyen sorusu var. Halka arz hakkında, halka arzlar hakkında ne düşünüyorsunuz şeklinde. E, çünkü son dönemde de çok, e, popüler bir kavram oldu. E, üst üste şirketler halka arz edildi. E, o konu hakkındaki düşünceleriniz neler?
E, tabii yani e, onu şuradan yola çıkarak cevaplamak lazım. Yatırımcı sayısı beş milyonu aştı diyoruz borsada. E, bir yılda iki buçuk milyondan fazla yeni yatırımcı geldi.
Hı hı.
Aslında borsada yatırımcı sayısı artmıyor. Halka arzdan kısa sürede ne kadar çok getiri sağlayabilirim diye düşünen e, kişi sayısı artıyor borsada. Dolayısıyla orada bir furya oluştu. Yatırımcı bunun peşine takıldı ama çok sürdürülebilir görmüyorum ben o süreci. Orada ciddi düzenlemelere ihtiyaç var. İşler normalleştikten sonra halka arzlar devam edecektir. Ama e, yani katılım çok yüksek ama gelen paylar çok düşük. Yatırımcı buradan on yirmi lot alıyor. üç tavan gidiyor. Sonra çok, çok azaldım, bu bir şey yetmez deyip tavan çözüldüğünde hisse alıyor. Bu sefer hisse aşağı gelmeye başlıyor. Halka arzlar artık mağdurlar da yaratmaya başladı. Ben bu, bu konunun önünün alınacağı, alınması gerektiğini düşünen taraftayım. O yüzden biraz daha regülasyonların artmasıyla birlikte daha sağlıklı bir halka arz süreci önümüze çıkar. Ama yatırımcılar bence halka arzdan öyle bir macera aramak yerine şu an borsa zaten tarihinin en düşük fiyat kazanç oranları ile işlem görüyor.
Hı hı.
dört buçuk beş aralığında fiyat kazanç. Pandemide bile altı altı buçuk düzeylerindeydik Emirhan. Dolayısıyla borsada, borsada zaten bir fırsat var. Gerçekten şu an fiyatla değer arasında makas çok açılmış hisseler var.
Hı hı.
Gerçekten değer sunan. İşte kabaca şirket ismi vermeden sektör bazında konuşabiliriz. Havayolu sektörü, gıda sektörü, otomotiv sektöründe, hizmet sektöründe çok ciddi fırsatlar var bu sektörlerde. Halka arzlar yerine burada genel kabul, ya daha doğrusu kendini kanıtlamış, yaptığı iş modelini kabul ettirmiş şirketlere yatırım yapmanın halka arzlardan daha öncelikli olması gerektiğini düşünüyorum ve tavsiyem de yatırımcılara bu yönde olacaktır.
Pekala. Döviz tarafına geçeceğim. Ee, yine tabii ki seçim sonrası en çok tartışılan şeylerden bir tanesiydi. Ee, işte kur aylardır, yıllardır baskılanıyor. Seçimden sonra artık tutam- tutulamayacak. yirmi dörtler, yirmi beşler gelecek deniyordu. Hafif hafif kıpırdanmalar var. on dokuz yetmişlere kadar geldik. E, dolar için konuşuyorum. E, Euro zaten yirmi birin üzerinde. Siz nasıl yorumluyorsunuz? Hem e, birinci turdan ikinci tura kadar olan bölümü ya da ikinci turdan sonraki bölümde, e, nasıl bir yükselme ya da düşüş bekliyorsunuz?
Hı hı.
Evet, kur herkesin kanayan yarası. Ee, biz şu an evet on dokuz yetmiş görüyoruz kuru e, baktığımız ekranlarda ama piyasadaki kur şu an yirmi altmış yirmi yetmiş düzeyinde. Orada bir ikili kur oluştu. Yani piyasa çok daha yüksek yukarıdan fiyatlıyor dövizi. Şu an neden bankalar arasında bu öyle dersek, neden Merkez Bankası faizi sekiz buçuk mevduat otuzsa şu an bankalar arası kur o yüzden on dokuz yetmiş, serbest piyasada yirmi yetmiş. Bir defa bunu görmez, yani fark ediyor olmak lazım.
Evet.
Bu bize şu sinyali veriyor. Piyasanın hak ettiği noktaya doğru bu kur gelecek. yirmi yetmişte mi olur, yirmi ikide mi olur ama yukarı yönlü bir hareket göreceğiz. yirmi sekiz Mayıs'a kadar bir e, ekstra kurda hareketlilik beklemem. Çünkü ne olursa olsun bir ikinci tur var önümüzde. Olay finale kaldı sonuçta. Yani hala bir tarafın rehavete kapılabileceği bir tablo yok ortada. O yüzden kurun da önemli yatırımcı açısından, daha doğrusu vatandaş açısından önemli bir sinyal etkisi vardır.
Hı hı.
Kur üzerinden hep krizler yorumlanır. O yüzden ben mevcut kur seviyelerinin nasıl bu, buralarda tutulduysa Merkez Bankası müdahalesiyle farklı yollarla kurun yine bu seviyelerde tutulacağını düşünüyorum. Ama yirmi sekiz Mayıs sonrasında az önce hani belirtmiştim ya, bir faiz, kur ve enflasyon aynı anda kontrol edilemez diye. Bunlardan bir tanesinin, en az bir tanesinin serbest bırakılıyor olması lazım. O sübabının açılması lazım. Faiz kırmızı çizgi olarak gördüğümüzde burada ilk vazgeçilmeye aday enstrüman döviz kuru gibi duruyor. Dolayısıyla ben seçim sonrasında aniden bir zıplama şeklinde değil ama kademeli olarak nasıl on sekiz altmışlardan on sekiz yetmişlere iki ayda geldiysek buradan da yirmi bir, yirmi iki, yirmi üçlere kadar kontrollü bir şekilde yukarı hareket olacağını düşünüyorum. Dolar T L için yirmi üçler, Euro T L için yirmi beşler sonbaharda, özellikle yazın tabii döviz girişi çok olduğu için turizm sezonu nedeniyle e, çok bir hareket olmayabilir ama yazın bitmesiyle sonbaharda yıl sonuna doğru ben kurun mevcut seviyelerin e, yüzde on on beş kadar en az üstünde olacağını düşünüyorum. Bu paralelde bakıldığında yani dövize endeksli enstrümanların da hala portföylerde yüzde otuzdan az olmayacak şekilde bulundurulması gerektiğini düşünüyorum Emirhan.
Pekala. O zaman son, ııı, başlığım altın yönünde olacak. Çünkü altın hep güvenli liman olarak, güvenli bir yatırım aracı olarak karşımıza çıkar. Şimdi pandemi, savaş gibi krizler evet, eee, bir kriz ortamı yaratır ve güvenli liman kelimesi burada öne çıkabilir ama şu an içinde bulunduğumuz seçim süreci de böyle tanımlanabilir mi? Altın yine bir güvenli liman mı? Eee, veya görüşleriniz neler altının geleceğine dair?
Altın tabii yaz sezonuna geliyoruz. Altın bir yandan güvenli liman, bir yandan da e, korkulu rüya önümüzdeki düğün sezonu için. E, gram altın bin üç yüz liralardan, çeyrek altın iki bin küsur liralardan bahsediyoruz.
Evet.
E, tabii e, ben aslında hani Dövize endeksli enstrümanlar portföyde bulunsun derken aslında birinci önceliğim gram altın. Onu söylemiş olayım Emirhan. Bunu önceki birkaç önceki yayınımızda da konuşmuştuk. Hatta geçtiğimiz yılın Aralık ayı ortalarından beri ben portföyde en az yüzde yirmi beş otuz gram altın bulundurulması gerektiğini öneriyorum. İki sebepten ötürü. Şimdi gram altını incelerken bir ons bazında ons ayağına bakmak lazım. Ons altın ayağına. Bir de dolar T L tarafına bakmak lazım. Çünkü gram altın bu ikisinin birden fiyatlanmasını bize gösteriyor.
Hı hı.
Şimdi ons altın tarafında faiz arttırım sürecinin sonuna yaklaştık. E, faiz indirim beklentileri yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlıyor. Ben yıl sonuna kadar faiz indirimi beklemiyorum ama bunun fiyatlanmaya başlaması bile bir şey demek. E, dolayısıyla iki bin dolar altında çok fazla altın ons fiyatlaması görmeyeceğimizi düşünüyorum ben artık. iki bin doların altındaki geri çekilmeler ons bazında bir fırsattır. E diğer taraftan kurda neden yukarı yönlü bir hareket beklediğimizi izah etmeye çalıştık. Tekrar olmasın diye söylemeyeceğim. Ama dolar T L kurunda da yukarı yönlü bir hareket beklentimiz olduğu için yıl sonuna kadar bu ikisini birden fiyatlamanın en kolay yolu gram altın. Dolayısıyla ben bin iki yüz civarına geri dönüşlerde portföylere gram altın eklemenin doğru olduğunu düşünüyorum. Portföyünde bulunduranlar için de bu pozisyonların yıl sonuna kadar korunması gerektiği kanısındayım. Yani hem ons tarafından hem dolar T L tarafından beslenen bir e, fiyatlamadan bahsediyoruz gram altın için. Dolayısıyla portföy çeşitlendirmek adına ya da güvenli liman algısı adına bir yüzde yirmi beş otuz en az portföylerde gram altın bulundurmak bu noktada bizim risk getiri dengemizi yönetmek açısından oldukça kritik ve e, bir ihtiyaç kanaatindeyim.
Hı hı. Pekala Volkan Dükkancık, çok teşekkür ediyorum. Ee, seçim sonrası senaryoları konuştuk ve yine konuşmaya da devam edeceğiz. Çünkü yirmi sekiz Mayıs'a kadar da halen önümüzde epeyce uzun bir süreç var. Ee, çok teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar, iyi haftalar.
Çok sağ olun. Evet değerli izleyenler, B T C Haber T V'de geleneksel ekonomi tarafını yorumladık. Çünkü şu an içinde bulunduğumuz seçim süreciyle tabii ki para nereye yönlenecek, e, bu çok tartışılıyor. Çok e, ciddi bir e, merak konusu. O yüzden olabildiğince bu hafta seçim sonrası senaryoları ya da ikinci tura gidilirken neler yaşanıyor, yaşanma ihtimali var, bunları anlatmaya, aktarmaya çalışıyoruz. Bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz. Bir başka yayında yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.